Bitlo kripto para platformu sunar.
Evet, selam arkadaşlar, hoş geldiniz. yedi Mayıs iki bin yirmi beş günlerden çarşamba, saatlerimizde on kırk dokuz. Hemen hızlıca başlayalım. Ee, haber yoğunluğu dünyadan, içeriden o kadar çok e, bilgi akıyor ki bunların hepsini toparlamaya çalışacağım. Tabii ki dün akşamın en e, hızlı e, konusu Pakistan'la Hindistan arasında çıkan savaş oldu. Bir ona dikkat çekmek istiyorum. Bir de piyasanın vurdum duymazlığına. Bir, bu, bir savaş çıkıyor ve işin içerisinde nükleer de var, düşünün. Hani nükleerler de birbirine, işte nükleerler de karşılıklı e, tehdit konusu. Fakat e, Pakistan, e, Hindistan savaşını piyasalar tınmıyor. Şu anda en azından şu ana kadar e, bunu işte ne Amerika vadelileri, işte ne Asya tarafı, e, bir kere altın en önemlisi, altına bakıyoruz. üç bin üç yüz seksen beş dolarda. Yani bu savaşı pek de e, oralı olmayan bir piyasa var. Pek de tınmadı. Oysa ki aslında önemli. Neden önemli? Şimdi eğer savaş derinleşirse, e, bakın burası, bu bölge Hindistan ve Pakistan, gidin bugün marketlerden mesela işte pirinçtir, mercimektir, birçok ürünün arkasına bakın. Menşei Hindistan ve Pakistan olarak göreceksiniz. Bu bölge e, tarım açısından, gıda açısından çok çok kritik öneme sahip bir ülke, bir yer, bir bölge. Şimdi savaş dağılmasa bile, etrafa yayılmasa bile, yani işte Çin'dir, çünkü Çin var Hindistan tarafında, Batı işte savaş büyürse destek verecek mi filan. Ee, bunlar hani devamında göreceğimiz konular. Yani şu anda sadece takip ediyoruz. Savaş başladı resmen, evet. Birbirlerini vuruyorlar mı? Evet. Ama dikkat çekmeye çalıştığım konu şu: bir, piyasa şu anda çok vurdum duymaz, fiyatlamıyor bunu. İkincisi, savaşın başladığı yer dünyada bir yerde başlamasını bekliyorduk. Tamam, Çin, Tayvan olabilir, İran nükleer olabilir, İsrail tekrardan bir <clears throat> Orta Doğu'da yeniden bir kaşınma durumları olabilir. Grönland e, olsa da çok bir anlamı olmazdı gerçi. Rusya, Ukrayna zaten devam ediyor, bir anlaşma yok orada. Bir yerden patlak verecekti. Çünkü bakın savaş aslında şu an bir sonuç, yani bir sebep değil. Yani olacaklar için bu savaş veya diğer olacak savaşlar e, için hani buna bir işte savaş oldu da o nedenle işte piyasalar alt üst oldu. Ya da işte big reset geldi. Neden? Çünkü savaş oldu. Ekonomi bitti, gıda bitti.
Şimdi bir yerden bir neden olacaktı. Dolayısıyla e, sadece bir sonuçtur. Yani bu savaşın başlaması bir sonuç. Şimdi derinleşecek mi, derinleşmeyecek mi? Bunu takip edeceğiz. Ama savaşın başladığı nokta çok enteresan bir nokta. Hindistan ve Pakistan ciddi anlamda e, çok e, bir e, tarım e, ülkesi, e, ciddi anlamda ihracatı var. E, bizde, bize de geliyor çok ciddi anlamda. Ben de son dönemde mesela e, tercih ettiğim e, ürünler var özellikle. Çünkü beğeniyorum e, oranı, oradan gelen, Pakistan'dan, Hindistan'dan gelen bazı e, ürünleri beğeniyorum. Teknolojik olarak değil, gıdadan bahsediyorum. E, açıkçası daha doğal buluyorum. E, size hani enteresan gelebilir ama e, ben bunu söylüyorum. Hayatımda ithal ürün almayan ben bile söylüyorum. Hani buradan e, yola çıkarak hani dünya yeniden eğer bu olay büyürse, bu iş gıda krizine giderse, e, çünkü gıda krizine gidecek yani olay büyürse, e, gıda bulmak çok daha zorlaşacak. Halihazırda zaten iklim değişiklikleri, e, işte su krizleri, bunların hepsi de aynı zamanda hani önümüzde duran şeyler ama ne diyeceğiz? İşte savaş oldu, sebep bu. İşte zaten e, tedarik zincirleri bozuldu, zaten e, arzda problemler işte oldu, neden savaş oldu? E, bu noktaya doğru bilerek ya da bilmeyerek, bilemem, o komplo teorisyenlerinin işi ama bilerek de bu savaşı götürüyor olabilirler. Yani durup dururken bir ülke diğer ülkenin yaptığı bir anlaşma, su anlaşmasını neden feshetsin diye insanın aklına gelmiyor değil. O nedenle bunu takip edeceğiz. Gıda tarafında özellikle tarım tarafı çok çok önemli arkadaşlar. Buradan bunu takip edelim. Piyasalar tınmıyor dedik. Şimdi biraz altından bahsedelim. Bu akşam Fed'in toplantısı var. Çok önemli. Beklentileri konuşacağım şimdi sizinle ama isterseniz önce bir altına bakalım. üç bin üç yüz seksen dört dolar şu saatlerde. Ee, şimdi dün üç bin dört yüz doların da üstüne çıktı. üç bin dört yüz otuz dolara kadar gitti. Ee, sonra bir miktar daha geri çekildi. Çünkü artık üç bin dört yüz otuz dolarlar çok zirveye yakın yerler. Yani bir üç bin beş yüz dolar direnç seviyesi en tepede. Ons altın için konuşuyorum. Orası iğne attığımız yer. üç bin beş yüz doların üstünde zaten görürsek altını e, çok acayip e, farklı bir noktaya gideceğiz. Artık üç bin sekiz yüz, dört binleri falan, dört binleri konuşuruz çok net, onu söyleyeyim. üç bin beş yüz doların üstüne attığımız an. Şimdi arkadaşlar e, dünkü yayında e, şöyle bir şey olmuş. Yani burada bir, belirtmek istiyorum. Yani şimdi altın e, şimdi altında düşüş, bakın bugüne kadar bugüne kadar biz hiçbir şekilde altın satmadık. Benim hiçbir yayınımda hiçbir şekilde ağzımdan altınları satın, Duyamazsınız. Duyamazsınız, duymadınız. Öyle bir şey yok. Ki kaldı ki bu kadar risk varken sene başından beri anlattığım tek şey bu. Trump geldikten sonra çok fazla risk var. Tarife riskleri yükseldi. Sistem değişikliğine gidiliyor. Amerikan doları zayıflıyor. Yani yatırımcı güvenmiyor buraya. Bakın Amerika borsaları çökecek. Çöküş eşiğine doğru gidiyoruz. Bunu aylar öncesinden e, söylemiş ve neredeyse günü günü hani en azından zamanlamayı doğru bilmiş bir insan. Sebepleriyle birlikte burada ay, aylardır anlatıyorum. Dolayısıyla hani e, kimisi mesela dün şöyle yazmışlar, Hatice Hanım galiba işte altın sattı filan. Bizde altın satışı yok arkadaşlar. Portföyde ısrarla, hatta şöyle söyleyeyim, biz geçen hafta e, katıldı arkadaşlarla da konuştuk. E, düşüşler alım fırsatı diye burada sizlere de anlattım. Satış değil, alım fırsatı e, diye konuştuk. E, katılda da biz altın S bir geçen hafta kırk beşlerin altını gördük. E, oradan alım yaptık. E, kırk beşlerden alım yaptık. Yani kademeli düşüşler alım fırsatı, satış değil. Ha, e, bunu söyleyen insanlar var, yorumcular var. Onlara bir şey demiyorum. Herkesin kendi öngörüsü neticede. Yani e, işte yukarıdan tamam burası zirve satın. Satın, aşağıdan alırsınız. Aşağıdan kimse alamadı hiçbir şey. Çünkü altın üç bin iki yüz dolara geldi. Oradan tekrardan döndü. Bakın neden? Hatta bir tane şey var, onu e, size okumak istiyorum. Tabii çok fazla mesaj geliyor ama benim yine çok etkilendiğim mesajlardan bir tanesi bu. Kendisinden de e, yani çok etkilendiğim için paylaşmak istiyorum. E, diyor ki Hatice Hanım, Allah sizden razı olsun. üç yıldır dinliyorum ve yatırım işinden anlamazdım. Büyüklerimizi dinlemedik, altın almadık ama siz benim panik ataklarımı azalttınız para konusunda, iyi ki size güvenmişim. Altına devam. İki yıldır çalışmıyorum sağlık sorunlarından dolayı ve altınla masraflarımı ufak ufak karşılıyorum. Bu benim için çok e, önemli. Yani birçok tabii ki bu tarz mesajlar alıyorum ama özel bir durumu olduğu için de aynı zamanda ondan izin alarak e, size bunu söylemiş oldum. Yani dünyada e, bu kadar risk varken e, arkadaşlar yani e, altın satmak nedir? Bakın eğer altın satacaksanız karşına bir fiziki bir varlık koymanız lazım. Yani gidip mesela konut alırsınız ki ben geçen sene mesela konut aldım, sattım. Şimdi konut alırsınız, efendime söyleyeyim arsa alırsınız, böyle fiziki ihtiyacınız olan bir şey alıyorsanız o zaman okey satarsınız bunu. Borcunuz vardır satarsınız ama yok efendim e, altın yukarı gitti ben oradan satayım altın alt, işte alttan toplarım. Ya bunu yapmak kolay mı?
Kolay mı? Ha siz ben trader'ım, otururum ekran başına destek noktalarını takip ederim, bunu da trade ediyorum diyorsanız, başka da işim yok diyorsanız eyvallah, ona saygı duyarım. Ama ben burada trader'ları anlatmıyorum. Biz altın satmadık. Biz e, parası olan, bakın para, hani paramız her zaman para mı var? Yok. Olmasa da yapacak bir şey yok. E, olanlar için, alım yapmayı düşünenler için düşüşler hep alım fırsatı, alım fırsatı, alım fırsatı dedik. Neticede e, yukarıdan da satış yapmadık. Aşağıdan düştükçe alıyoruz. Neden? Şimdi bakın neden? Arkadaşlar çok önemli bir neden söyleyeceğim. Dünyanın, yani dünya demeyelim de elimizde en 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 ucuz kalmış şey ne biliyor musunuz? Aslında dolar. Dolar. otuz sekiz, bugün hareketliyiz yani birkaç zamandır hareketliyiz. otuz sekiz altmış dört. Arkadaşlar dolar hala otuz sekiz küsürlerde. Yani hala kontrol var. Dolar ucuzken tabii ki bakın biz ons altını konuşuyoruz ama bakın kur dolar ucuz. Yani dolar artmayan şey, enflasyon üstünde artmayan ne var? Dolar var. E gidip dolar mı alalım? Hayır. Altın, altın hem küresel piyasalardaki risklerden dolayı yukarı e, beklentimiz var. Hem de dolar çok ucuz. E şimdi dolar, siz gittiniz üç bin beş yüz dolardan ben işte en yüksekten altınımı sattım. Peki on dokuz Mart'taki gibi bir kur hatayla biz karşılaşmış olsaydık bu süre içerisinde dolar tekrardan böyle bir elli ataklarına, örneğin kırk beş ellilere doğru, belki daha fazlası bilemiyorum, altmış diyelim olsaydı, o zaman o sattıranlar ya da satın aşağıdan alırız diyenler ne diyecekti? Size şunu söyleyeceklerdi. Biz burada ons altını konuşuyoruz. Ons altını trade ediyoruz. Ons. Oysa ki bizim onstan kastımız, onsu niye anlatıyoruz? Ons, dünyadaki altın fiyatları ons fiyatı. Onu geliyoruz Türkiye'ye otuz bir nokta ona bölüyoruz. Bir ons otuz bir nokta on gram. Sonra geliyoruz dolarla çarpıyoruz. Ve dolar yükseldikçe fiyatlama da yükseliyor. Ve dolar ucuzsa o zaman iki tane yerden iki tane omuz varsa eğer altında e, bir onstan bir işte kurdan geliyorsa e, kur ucuz. Hala burası ucuz. E, o zaman niye satayım ben? Niye böyle bir risk alayım ki? Niye yapayım? Yani e, dünkü bazı arkadaşlar işte yorumlarda onu o dikkatimi çekti. Enteresan geldi bana. Ağzımdan böyle bir şey de çıkmadı bugüne kadar ama bazı arkadaşlar e, öyle yazmışlar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle değilim. Yani karakter olarak da e, işte altın yükseldi.
Çok düştü ya, çok üzgünüm. Moralim çok bozuk. Yani bu benim yapımla uygun bir şey değil. Yapıma uygun değil. Ben burada işimi anlatıyorum sadece. Benim işim burada size bunu anlatmak. Yani size faydalı olmak. Ben kendime zaten al, al, faydalı <laughs> oluyorum yani. Ee, zarar da edebiliriz, kar da edebiliriz. Ama bunu wow işte zilleri takalım, çıkı çıkı yapalım. Yani, <laughs> yani bu e, hani benden böyle bir şey göremezsiniz, öyle söyleyeyim. Yani yapı olarak o yapıda, o kafada, o etikte değilim. Bana uymuyor. Anlatabiliyor muyum? Siz benim niyet okumayın siz. Siz burada e, benim söylediklerime konsantre olun, söylediklerime dikkat edin e, lütfen. Ve e, söylediklerime konsantre olursanız ve dediklerime bakarsanız, surat ifademe, işte e, şeyime değil, e, gördüğünüzde değil, e, sizin için daha iyi olur. E, kaldı ki biz bu düşüşte yani alabilen yeteri kadar epey bir aldı. E, bunun da Instagram'da, sosyal medyada birçok yerde bir sürü videolar attım. Yani sırf daha ne diyeyim yani, ne diyeyim? Bu sene, bu sene için risklerin ne kadar yüksek olduğunu, bu kurla alakalı her gün ağzımda tüy bitti ya söylemekten. Daha da ne diyeyim yani arkadaşlar. Bakın e, isim vermeden konuşacağım. E, bu işte ekonomi, ekonomi değil demeyelim şeyden, yani siyasetten isimlerden bir tanesi, önemli isimlerden bir tanesi. Hemen anlayacaksınız. Bugün zaten Alaaddin Aktaş da yazmış. E, biliyorsunuz zaten e, Zeybekçi her yerde haber olduğu için e, isim vermeyeyim dedim ama söyleyebiliriz. Zeybekçi, Nihat Zeybekçi diyor ki faizin yüksek olduğu dönemde yatırım yapmam. Ne yaparsın? Yatırım olmaz diyor. Faiz var diyor çünkü. Faize gidersin. Faize gidersin. Faiz diyor varsa diyor e, yatırım diyor olmaz diyor. Enflasyonda mücadele edecek gerçek çözüm sadece ve sadece arzı e, arttırmaktır. Aslında çok doğru. <laughs> Yani yerinde tespitler. Ve söyleyen de yine e, iktidar isimlerinden bir tanesi. Yerinde tespitler. Böyle ironiler, e, enteresan açıklamalar. Mesela bir gün önce Fatih Karahan konuşuyor. Fatih Bey de, Fatih Karahan da o orada benim de hani tuhafıma giden şey diyor. İşte yurt içi talep öngörülerinin üstünde talep yüksek seyretmeye devam ederse gerekli önlemleri alacağız. Yahu hangi önlem? Hangi önlem talebi kısmak için? Yani talep hala talep yükseltiyor. Kafası, e, düşüncesi e, hayretler içerisinde bıraktı.
O hani e, açlık sınırı altında kalan emekli, asgari ücretli. Açlık sınırı yirmi dört bin T L. Yoksulluk sınırı seksen bine dayanmış. Ülkenin yüzde yetmiş, yetmiş beşi belki de, e, belki daha fazlası, daha fazlası yani hani o civarda bir rakam. E, geçinmekte zorlanıyor, karnını doyurmakta zorlanıyor, acil ihtiyaçlarını almakta zorlanıyor. Hangi talebi keseceğiz enflasyonu düşürmek için? Pardon. Pardon. Bakın sizden, e, sizden demeyelim de e, yani hani iktidardan e, açıklama. E, arzı arttırın diyor. Yani hani yapısal reformlardan bahsediyoruz ya, yapısal reformlar, yani bakın gıdada problem var. Kendisi de söylüyor zaten e, Mehmet e, şey Fatih Kara. Diyor ki kira enflasyonu düşmedikçe, gıda enflasyonu düşmedikçe hane halkı enf, e, enflasyon beklentisi de düşmez. Hane enflasyonda e, hane halkı enflasyonda enflasyonda yüksek seyretmeye devam eder. Şimdi kirayı düşürmek için ne yapacaksın? Sadece yani bu iş, şunu söylemeye çalışıyorum. E, faizle tek başına faiz arttırarak artık bu yol gidilmiyor. Bitti nokta. Artık bırakın. Farklı şeyler konuşalım ya. Başka bir müzik çalsın artık ya. Yani Merkez Bankası üç ay bir rahatladı. Sonra efendim tekrardan U dönüşü, hadi faizi arttırıyoruz noktasına geldik. Çözüm değil, bitti artık yani faizle, faiz artık tek başına bir çözüm. Artık bu saatten sonra olamaz. Vakti zamanında yapacaksınız her şeyi. Çok şeye geç kalın. Neyse, bunlar çok uzun konular. Akşam şimdi Fed'in toplantısı var. Orada hep birlikte e, konuşuruz bunları. Tabii Fed'i konuşacağız, onu da konuşacağız. Üzerine konuşacak çok konu var. Şimdi bakın, e, piyasaya bakın. Piyasada yatırım ne kaldı ki? Ne kaldı? Seçenek yok ya. Yani dünyada seçenek yok. Yani Warren Buffett bile şikayet ediyor. Yani diyor ki ben de girmek istiyorum, almak istiyorum ama e, elimde nakitle kaldım. Hiç memnun değilim bu durumda. Ne alacağımı da bilmiyorum diyor. <laughs> Yani hani gidecek bir yer kalmadı. E, tahvillere, devlet tahvillerine güven yok. Amerikan dolarına yeteri kadar güven yok. Jeopolitik riskler çok fazla, politik riskler çok fazla. Merkez bankalarının belirsizliği had safhada. Tarife belirsizliği had safhada. Şimdi böyle bir ortamda yatırım yapılacak çok fazla bir alan kalmadı. Geliyorum Türkiye'ye, içeri geliyorum. Nihat Zeybekçi'nin dediği gibi de vallahi içeride yatırım yapılacak, hani borsada Daha bekler şu ortamda. Ee, yani gidilecek bir faiz, iki altın, gram altın. Kurdan dolayı. Çünkü kurdaki o e, yani risk hala devam ediyor, kur riskimiz. Bir şey yani düzelmiş bir şey yok, anlatabiliyor muyum? Ve yüksek faiz ve Merkez Bankası'nda hala ufak ufak da satışları, satışları var. Ve dolar da ufak ufak çıkıyor aslında. İçeride yatırım yapılacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Üretim yapamazsınız. Fabrika kuramazsınız. Kuranlar kapatıyor zaten. E, arz, inşaat yapılmıyor ki kira nasıl düşsün? E, gıda deseniz çiftçiler isyanda. Niye gideyim çiftçilik yapayım? E, yani buralar artmıyor. Zaten yüksek faiz var. Ne güzel mis gibi parayı götür faize koy. E, faize koyamıyorsan gel gram altına. Başka bir şey yok, kalmadı elimizde. Yok, bunlar var, başka bir şey yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar Fed'in toplantısı bu akşam. Ne bekliyoruz Fed'den? Şimdi Fed'den bir faiz indirimi gelirse çok büyük bir sürpriz olur. Bugüne kadar Fed böyle bir sürpriz yapmadı. Pas geçmesini bekliyoruz. dört yirmi beş, dört ellide sabit bırakmasını bekliyoruz. Peki ne değişecek? Şimdi e, Fed sıkıştı. Neye sıkıştı? Şimdi Amerika'da e, bu gümrük tarifeleri de, yani tarife uygulanan ürünlerle alakalı e, bir e, kaygı var. Ya da gelecek olanlarla ilgili. Nedir bu? Resesyon korkusu. Resesyon korkusu ve iş gücü kayıplarının olmasıyla alakalı bir korku var. Stagflasyona evrilmesiyle ilgili büyük bir korku var. Dolayısıyla Trump, Powell'ın faiz indirmesini istiyor. Bugün Powell piyasayı rahatlatacak bir açıklama yaparsa piyasa coşar. Yani yukarı gideriz hep birlikte. Yani borsasıydı, altınıydı, şuydu, buydu. Yani genel itibariyle yükselir. Fakat eğer Powell derse ki bunun deme ihtimali var, bekleyeceğiz, göreceğiz. Bekleyeceğiz, göreceğiz derken arkadan da e, vereceği mesajlar önemli. Zaten bekleyeceğiz, göreceğiz, daha fazla veriye ihtiyacımız var diyecek, o Allah'ın emri. Ama arkasında, arkasındaki mesajlar yüksek belirsizlik var diyecek zaten onu tarifelerden dolayı. İş gücü piyasasından memnunlar mı? Bir resesyon korkuları var mı? Mesela Amerika ilk çeyrekte küçüldü. Bununla ilgili ne diyecek? Piyasa şunu duymak istiyor. Faiz indirimi yap, yapacak bir Fed'i duymak, Powell'dan bu tarz açıklamalar görmek istiyor. Çünkü piyasa dört tane faiz indirimi bekliyor bu sene. En az dört tane faiz indirimi bekliyor ve fiyatlama bu yönde. Powell kalkıp şahin bir açıklama yaparsa Dört tane faiz indiriminin ikisi gitse bu satış demektir. Şimdi bu akşam dikkatli olacağız. E, piyasaya iki yönlü bakmakta fayda var. Aşağı ve yukarı yönlü. E, işlemlere işlem, yani anlık işlem, kendine güvenen varsa bu bir kumar, e, onu söyleyeyim. E, altın e, açısından da yine bu akşam çok volatil e, bir akşam olacak. E, tamamen Powell'ın açıklamalarına göre yönlenecek. E, yani ne kadar güvercin, ne kadar faiz indirimle ilgili mesajlar gelirse altın için pozitif olur. E, ama eğer daha sıkı mesajlar getirirse altın biraz daha direnebilir. E, ama arkadaşlar yani bu bir direnme, yani hani bu bir düşüş bile değil ya. Yani düşmedik. Bakın gramda bir düşüş dört bin T L'nin altına doğru düzgün gelmedi bile. Çünkü dolar T L de destekliyor bir tarafta. Ben altında öyle büyük bir düşüş görmedim. Yani siz bakın iki yüz üç yüz liranın hesabını yapıyorsunuz ya. Ya iki yüz üç yüz lira nedir ki bir altın için? Yani şöyle söyleyeyim, evet baktığınız zaman yüklü alımlarda çok büyük paraya tekamül ediyor ama ben bunu bir sene sonraya eğer topluyorsam, size mesela seneye altın, gram altın on bin T L olacak desem, bugünkü o iki yüz üç yüz liraya bakmazsınız. Altın S bir çok pahalı, fiziki altının da önünde gidiyor. Ee, aman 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 diyenler, seneye ben desem ki size e, altın S bir e, yüz lira olacak. Bakar mısınız orada <laughs> yani kırk beşmiş, kırk sekizmiş, elliymiş, buna takılır mısınız? Takılmazsınız. Ama bu nedir? Bir sene sonra, iki sene sonra, üç sene sonra ki o beklentiler. Ne diyoruz? Rota belli. Rota gideceği yer orası. Ha, bugün olabilir, düşebilir. Yarın yükselir, savaş olur. Bugün düşer. Belki de yükselir tam tersine. Dolayısıyla burada mantığı kavramanız önemli. Bunu söylemeye çalışıyorum. Onun dışında da akşam canlı yayında görüşeceğiz. Şimdilik ben böyle bırakmış olayım. Evet, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo zenginlerin Bitlo.